Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf ve bugün TNT patlatacağız, yani eğlence, canımız sıkıldı ve bir arkadaşım var. Bütün bölümlerden neredeyse tanıyorsunuz. Ya da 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 da.
Ben.
Meriç.
Evet.
Şimdi ne yaptığımızı ben bir göstereyim. Dur TNT alayım bir tane, sonra koyarız. İşte ev. Şuradan şöyle çıkıyorsunuz. Sonra burada cam var. Şuradan şunu ayarlamayı unutmuş.
Ben koydum. <laughs>
Ha böyle. İki katlı TNT'den evimiz var. İşte 2+1. 2+1, dur kendime çekeyim.
Kelle bir satılık.
151 lira. 2+1 ne denir? Doğal gazlı. Çok güzel bir ev. Tercih ederim. Ama her an patlayabilir. Hızlı ha ha.
Bir dakika dur. Bir dakika dur bir dur.
Bu şerefin Meriç'in olması gerek.
Dur. Dur. Ha.
Evet.
Tamam, Game Mode 0 al.
Elindeki her şeyi sil.
Tamam. Elimizdeki her şeyi silelim.
Game Mode 0 alalım. Game Mode 0. Ya da 2 de alabiliriz.
Ben 0.
Fark etmez. Bas.
Bastım.
Baştım ne lan? Evet, devam ediyor.
Bastım işte. Bastım.
Evet. Gidiyor. Gidiyor.
Koş koş koş.
Gidiyor. Lan ben Game Mode 0'dayım.
Ve
Güm. Evet arkadaşlar, Minecraft çökebilir.
kaç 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 kaç.
Dikkat et. Minecraft çökebilir arkadaşlar. Oo.
Oo. Şu an kaç biliyor musun?
Oha. Oha.
Lan ha.
Lan ne oluyor?
Kastı beni.
Benim dondu şu an.
Acayip.
Dur geçti. Benim daha canım hiç gitmedi.
Benim de.
Benim bitti, yok demiş lan. Oha.
Büyük
Bitti. Uf, şuna bak.
Lan dur. <laughs> Dur lan bir.
Şuna bak.
Kasmadan Game Mode 1'e geçemiyorum.
Ben de hiç kasmadım neyse ki.
Ya ben de öyle bir şans var ki başımın üstüne düştü TNT.
Canım bilgisayar. Şşş. Bak aynen. Bak ev ta neredeydi? Nereleri patlatmış. Evet arkadaşlar, başka bir videoda görüşmek üzere.
Dur lan.
Abone olmayı, yorum atmayı ve like atmayı unutmayın.